C H P Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, Edirne'nin İpsala ilçesine bağlı Kocahıdır köyünde Toprak Reformu Genel Müdürlüğü'nün dağıttığı arazileri taksitle alan vatandaşların mağduriyet yaşadığını söyledi. Gaytancıoğlu, devlette devamlılık vardır. Bir öyle bir böyle olmaz. Yerler dağıtıldıysa tapularını alanlar, kullanıyorsa tapularını almak üzere olanlar da bu işlerden yararlanmalı dedi.
Bundan beş sene önce İpsala Kocahıdır köyünde Toprak Reformu Genel Müdürlüğü arazi dağıttı. iki bin beş yüz dekar, hak sahiplerine on üçer dekar verdi. Toplam yüz otuz beş kişiye. Parası olanlar peşin parayla sahip oldular. Hemen tapularını aldılar. Parası olamayanlara dediler ki sana da tapu vereceğiz ama beş taksitte öde. Başladığın günden itibaren Ç K S'en düzenlenecek, mazot ve gübre desteği de alabileceksin. Yani beş yıl içerisinde paraları ödersen tapu senin olacak dediler. Ancak dördüncü yıla gelince dediler burada bir sorun var. Biraz bekleyin. Siz bu sene Ç K S'nizi düzenlemeyin. Parayı yatırın, bekleyin. Size mazot ve gübre desteği yok. Bir soruşturma yürütülüyor ama nedense soruşturma bitmedi. Çiftçilerimiz, otuz çiftçimiz mağdur.
Yani bize bir seçenek sundular. Peşin mi almak istersin dediler. Taksitle mi? Biz de taksitli seçeneği e, kabul ettik. Fakat ondan sonra bize ödemeye gelince burada bir şeyler oldu dediler.
Evet.
Bizden para almadılar. O şekil mağdur olduk yani.
Yani burada devlette devamlılık vardır. Bir öyle bir böyle olmaz. Yerler dağıtıldıysa hak sahipleri, tapularını alanlar kullanıyorsa tapularını almak üzere olanlar da bu işlerden yararlanmalı.
Hak sahiplerine teslim edilmeli.
Ama mağdursunuz.
Evet, evet Sayın Vekilim, mağdur Sayın Vekilim.
Hakkımızı kaybetmek istemiyoruz. Aynı sözleşmede e, kalmak istiyoruz. Yani biz o yerimizi yine aynı şartlarda almak istiyoruz yani.
Kalmak istiyoruz. Evet.
Dediğimiz, dediğiniz gibi yani parası olan aldı.
Evet.
Ama gerçekten o da mağdur yani şu anda.
Bu mağduriyet önlenmeli. Üreticimiz madem arazi sahibi edildiyse ve bunun da parasını ödediyse bu arazisine sahip olmalı, tarla sahibi olmalı. Çünkü üretim çok çok önemli. Üreticiyi desteklemek zorundayız. O da üretmek zorunda. Şaibeleri devlet çözmeli.